Açılış törenine hoş geldiniz. Evet değerli konuklarımız, açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın Mehmet Atasorkun'u davetle arz ederim.
İşte bütün bu çalışmaları gerçekleştiren, bu çalışmaları yapan, bütün geçmişte buralara emek veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onları saygıyla anıyorum. Mamulleri, bu kaliteli mamuller Uşaklı hemşerilerimizin hizmetine sunulmaktadır. İşte bizim Uşak'ta hizmet vermektedir. Dolayısıyla bütün bu çalışmaları yapan, bu hazırlıkları yapan, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu açılışımız Uşak'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Muhterem davetliler, duamıza geçmeden önce biliyorsunuz hafta içerisinde Amerika'da bir şahsın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve Müslümanlara yönelik olarak sözlü ve görüntüyle saldırısı söz konusu oldu. Bundan dolayı bütün Müslümanlar, ümmeti Muhammed protestolar yaptılar, telinler yaptılar. Bizler de bunları lanetliyoruz. Cenab-ı Hak böyle düşmanlara fırsat vermesin ve dolayısıyla şu güzel vatanımızı bölmek isteyenlere de fırsat vermesin. Dahili ve harici düşmanları kahru perişan eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua.
Alkışlarınızla hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ne zaman unuttun, ne zaman geçmiş sana, ne zaman.